Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli arkadaşlar, bu videomuzda bir önceki videoda test 4 videosunda yani mef'ulü ma'a, ef'al mukarebe ve şuru ve raca fiillerini işlemiştik. 16 sorudan ibaretti, ikiye bölmüştük. Şimdi 9. sorudan inşallah devam edeceğiz. Fi eyyi ayetin lem yerit fi'lun min ef'alil mukarebe. Yani ef'al-i mukarebe fiillerinden diyor, kendisinde ayetlerden hangisinde varit olmamıştır, bulunmamıştır, onu istiyor. Birinci ayette Bismillahirrahmanirrahim. Tekâdü's semâvâtu yetefattarne min. Bu ayeti kerime aslında bu gerisi de var tabi. Ayetin bir gerisinde ve kâlü ittehazerrahmanu veleda. O kafirler dediler ki Allah bir çocuk ittihaz edindi. Lakad ci'tum idda. Allahu Teala da onlara diyor ki siz çok çirkin bir şey ortaya atıyorsunuz. Ki bundan dolayı bu minhu var ya orada, işte o yukarıdaki ayetten söylenen sözlerden dolayı tekâdü semâvâtü, gökler neredeyse yatafattarne, bu yaptığınız bu çirkin şeyden dolayı paramparça olacak. Burada gördüğümüz gibi tekâdüden sonra biliyorsunuz bu tekâdu, kâde ve yekâdu, yani bunun mazi ve muzarileri iki şekilde kullanılabilir. Burada muzarisi gelmiştir. Semavat müennes gayri akil olduğu için burada tekâdü, yani müennes olduğu için tekâdü, yekâdü yerine tekâdü gelmiştir. Biliyorsunuz müpteda ve haberin başına gelirdi bunlarda ve haber fiil muzari olacak. Evet, gerçekten de öyle. Burası eski müpteda, tekâdü nakıs fiil kâne gibi amel eder. Müptedaya dahil olup ismi olarak ref eder. Haberi de fiili muzari olma şartı vardı. Evet, yetafattar nedene gelmiştir. Fiil muzari olarak gelmiştir. O zaman burası tekadünün ismi oluyor. İsmi, bu da haberi. Haber. Dolayısıyla yetafattarına uygundur. Herhangi bir problem yok. Ama biz burada ne istiyor bizden? Mukarebe olmayan istedi. Bu dolayısıyla bunu onaylıyoruz. Ama bu bizim istediğimiz değil şu anda. B'ye bakalım. İnnehum yekidûne keyda ve ekidü keyda. O kafirler daima hile kurarlar ve ekidu, ben de hile kurarım. Keyden, hile kurmakla. Ben de hile kurarım diyor Allahu Teala. Burası bakıyorsun kâde, bizim asıl mukarebe fiillerindeki kâde, kâde Yekâdü şeklinde gelmesi lazım. Yani alime ya'lemu gibi dördüncü baptan nakıs. Yekâdü gelmesi lazım. Ama bu ne gelmiş? Kâde yekîdü gelmiş. Kâde yekîdü şeklinde geldiği için mukarebe fiili değildir bu. Burası bizim aradığımızdır aslında. Bir onay verelim. Üçüncüde ve kâdû yaktulûneni. Onlar Musa aleyhisselam Tur-i Sina'ya çıkıp geldiğinde baktı ki Harun aleyhisselam muzdarip durumda, sakalından yapıştı Musa aleyhisselam Harun aleyhisselamı niye bunlar böyle yeniden şirke döndüler diye sitem ederken Musa Harun aleyhisselam da dedi ki ve kâdû yaktulûneni. Ne yapacak bir şeyim olmadı. Neredeyse onlar beni öldüreceklerdi. İşte bak, neredeyse beni öldüreceklerdi. Burada da kâde var. Evet, ismi nerede? İsmi buradaki vav arkadaşlar. İsmini almış. Haberde fiil muzari gelmiş. Konumuzda ilgilidir ama aradığımız bu değildir. B'de bulduk zaten onu. Yekâdü zeytuha yudi'u ve lev lem temseshu narun. Burada da neredeyse o zeytin ağacının yağı yudi'u. Yudi'u ne demek? Işık vermek demek. Işık verecek. Halbuki lem ve lev lem temseshu narun. Halbuki bir ateş de ona değmemiştir. Burada da kâde ismi Zeyd gelmiştir. İsim. Bu da yudi'u fiil muzari haber olarak gelmiştir. Dolayısıyla kâde ismini ve haberini almıştır. Aradığımız bu değildir ama doğrudur. Olmayanı sormuştu, görüyorsun burada. Sonuca bakalım. Yekâdü senâ berqihi yezhebu bil ebsâr. Onun şimşeğinin ışığı yezhebu bil ebsar ne yapar? Gözleri izale eder, gözleri kör eder. Burada da kâde muzari olarak gelmiş ismi sena ışık manasında. Yezhebu da haber olarak gelmiştir. Dolayısıyla bu da kurallara uygundur. Kurala uymayan B şıkkıdır arkadaşlar. Evet, 10. soruya gelelim. Ayyin el hata'a fi istimali en fîmâ yeli. Aşağıda gelen kısımda enin istimali hususundaki hatayı bulunuz diyor. Şara'at tüllâb yedhulûne saffe. Öğrenciler sınıfa girmeye başladılar diyeceğiz. Çünkü şara geçmiş. Değil mi? Ef'al-i şuru zaten o babın da birinci fiili. Burada kullanımında herhangi bir problem görünmüyor. Çünkü neden? Haber muzari ismi gelmiş. En gelmemesi gerekiyordu. Onu hatırlatalım. En gelmemesi gerekiyordu. Tamam. Asal imtihanu en yekune sehlen. Asa, hara, ihlevlaka bunlarda enin, asada özellikle enin gelmesi çoğunlukla idi. Dolayısıyla en gelmiş, problem yok.
Yani burada herhangi bir problem söz konusu değil. Evşeket tabib, neredeyse tabip en yugadire ayrılıyor. El müsteşfa terk ediyor. Neyi? El müsteşfa hastaneyi. Burada evşekede enin gelmesi çoğunluklaydı. Burada bir problem yok. Ahade sahafiyyun gazeteciler başladı en yugadiru terk etmeyi. Şimdi biz yukarıda birinci A şıkkında dediğimiz gibi yani şuru fiillerinin haberlerinin başına en gelmesi caiz değil arkadaşlar. Dolayısıyla bu hatalıdır. Evet. Ehaze sahafiyyun en yugadiru ka'atel mu'temer manasını verelim. Gazeteciler toplantı salonunu, konferans salonunu terk etmeye başladılar. Dedi ki en gelmemesi gerekiyordu. Aradığımız buydu. Aradığımız buydu. Bede'e ennâsu, insanlar başladı. Yedhulûnel mescide, mescide girmeye başladılar. Burada da bede'e haberinde en gelmemiştir. Her şey yerli yerindedir. Arkadaşlar doğru cevap D şıkkıdır. Evet, 11. soruya gelmiş oluyoruz. İhtal el-i'rabe sahiha lil kelimeteyn leteyni tahtaha hattun fin nas. Aşağıda gelen metinde altı çizili iki kelimeye ait doğru irabı bulunuz diyor. Ahracahu ebuhu minel beyti mughmidal ayney ve beda yel'abu ma istikaihi. Ahracahu ebuhu, babası onu çıkardı. Burada görüyorsun Esma-ül Hamse var. Refali fail olduğu için refali vavla gelmiş arkadaşlar. Babası onu evden çıkardı. Ne olduğu halde mughmidal ayneyn, yani ne demek? Gözleri yani uykudan açılmamış olduğu halde diyebiliriz. Ve bede'e başladı. Yel'abu ma istikaihi. Arkadaşlarla oynamaya başladı. Bede'e burada biliyorsunuz ef'al şuru haberi yel'abu, ismi ise bede'nin tahtında müstetir hüve zamiri arkadaşlar. Bunu bilelim. Birinci kelimemiz altı çizili kelimeyi hal yapmıştık biz zaten. Hal olan iki tane şık var. A şıkkı, bir de D şıkkı var. Diğerlerinde yok. Hal yok. Başka şeyle mef'ul bih falan demiş. İkincisinde ise burası ne oluyor? Haber oluyor. Haber fiili muzari gelecekti biliyorsunuz. En de gelmeyecekti. Burada da ne vardır? Hüve gizli ismi. Dolayısıyla hal ve haber olan şıkka bakıyoruz. A şıkkında her ikisine hal demiş. Bu da olmadı artık bundan sonra. D'ye bakıyoruz. Haberu bede fi mahallin nasb demiş. Doğru. Burası aradığımız şık. Burası haberdir. Bede'nin haberidir ve mahallen mensuptur arkadaşlar. Dolayısıyla doğru şıkkımız D diyoruz. Evet, 12. soruya geldik. Fi eyyi cümletin yucedu fi'lun min ef'ali şuru. Hangi cümlede diyor ef'ali şurudan bir fiil bulunmaktadır diyor arkadaşlar. Hemen bakalım.
Bedeet dirase kable sitteti eşhurin. Dirase eğitim başladı. Kable sitteti eşhurin. Yani 6 ay önce eğitim başladı diyor arkadaşlar. Burada ef'al-i şuru demesi olduğunu söyleyebilmemiz için haberinin muzari fiil olması gerekiyor. Ama baktığımızda herhangi bir fiili muzari olan haber bulunmamaktadır. Dolayısıyla burada ef'al-i şuru bulunmamaktadır. İkiye bakalım. Ahaze ebi ümmi ilel umreti. Babam alıp götürdü. Ümmi annemi ilel umreti, umreye götürdü diyor. Burada ise gene fiili muzari olan bir haber söz konusu değil. Burada gene normal ahaze alıp götürmek manasında tam fiil olarak görünüyor. Bu da değil aradığımız. C'ye bakalım. Cealtu ektubu rivayete hâze sabah. Bu sabahki hikayeyi yazmaya başladım. Bakın burada ceale var. İsmine burada tü. Burada tü ismi oluyor. Ektubu da fiil muzari. Gördüğümüz nefsi mütekellim sigası. Ektubu. Haberine gelmiş, fiil muzari gelmiş. Bu aradığımız bir şık. Yani cealenin haberi fiil muzari olarak gelmiştir. Bu aradığımız. Cealallahul arda lil enam. Allahu Teala yeryüzünü kılmıştır lil enami mahlukat için. Yani mahlukata musahhar kılmıştır. Burada cealenin herhangi bir muzari gelen bir haberi yok. Normal bir cealedir. Ceale de biliyorsunuz zaten iki mef'ul alan bir fiilimiz. Aradığımız bu değil. Peki cealen neccaru el haşebe baben. Marangoz ne yapmıştır? Odunu kapı yapmıştır, kılmıştır. Burada da herhangi bir fiili muzari olmadığından dolayı bu ef'al-i şura girmemektedir. Bu birinci mef'uldür arkadaşlar. Bu da ikinci mef'ulüdür. Dolayısıyla doğru şıkkımız B'dir, C'dir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 13. soruya geldik. İhtar el-i'rab sahiha lil kelimati leti tahta hattun fin nass tali. Gelen parçadaki diyor altı çizili olan kelimelere ait sahih i'rabı bulunuz. İndema temme bina'ul mescid bede'es sultan yueddi salavatihi fi cemaati. İndema temme bina'ul mescid. Mescidin yapımı tamam olduğunda bede'es sultan, sultan başladı. Neye başladı? İşte burada bede'e fiilimiz geldi. Bakıyoruz faili var. Yüeddi fiili muzari gelmiş, haberi doğru. Burada yerinde. O zaman temme bina burada temmenin faili oluyor. Arkadaşlar burası fail olduğu belli açık. Şıklarda fail olanlara bakıyoruz. A şıkkında var ve D şıkkında var. Şunlardan birisi olacak. Diğerleri farklı şıklar vermiş. Şu iki şık ikisi arasında kaldık.
Bede'e sultan yüeddi, bede'nin haberi olduğu için burası ismi ve haberi. Burası haber oluyor. O zaman burada haber, şıklarda haberu bede'e demiş. Doğru. Burası haber olacak. Buna bakıyoruz. Hal demiş. Olmaz. Bu ikinci turda elendi. O zaman doğru şık şu anda tespit edelim kadar haber olmuş oluyor. Tamam. Bu sağlamasını yapalım. Fi cemaatin. Yani cemaatle. Burada da hal bildirmiş. Dolayısıyla doğru şıkkımız A olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, 14. soruya geldik. İhtar et tekmilete sahihate lil ferâgı fil cümleti. Cümledeki boşluğa ait sahih olan eki bulunuz diyor. Künna netecevvelu fi şâri'il muzlim. Karanlık bir caddede dolanıyor idik. İz, o vakit, o anda zahara ricalün, karşımıza adamlar çıktı. Öyle adamlar ki la na'rifuhum. Burası ne oluyor arkadaşlar? Sıfat. Biliyorsunuz nekreden sonra gelen cümle sıfat olur. Bu mahallen merfu olacak tabii ki. Çünkü rical faildi. Fetalebu minna, bizden bu karşımıza çıkanlar talep ettiler. Nukuden, para istediler. Felem nakbel talebahum, biz onların bu taleplerini kabul etmedik. Gayrel adil, yani adil olmayan bu taleplerini kabul etmedik. Fekadu, neredeyse, kâde gelmiş. Kâdenin ismi vav. Tamam mı? Vav. Buna ne gerekiyor? Muzari bir fiil gelmesi lazım. Bunların çünkü mukarebe fiillerin haberleri fiil muzari olması gerekiyor. Muzari bakıyoruz. Şıklarda yaktulûna demiş. Halbuki yaktulûnena gelmesi lazım. Nunun biri düşmüş. Bu olmadı. Kateleynena. Burada da biraz bozuk bir ifade. Bu da olmaz. Yaktulûnena bu olabilir. Bakalım. Vakat katelûna. Kat katelûna. Bunlar mazi katla beraber gelmiş. Bunlardan olsa olsa belki hal olabilir başka yerlerde. Bunlar da uygunsuz olduğu için doğru cevabımız C arkadaşlar. 15. soruya geldik. İhtar el-i'rabe sahiha lil kelimati leti tahta hattun fin nassı tali. Gelen parçada altı çizili kelimelere ait sahih irabı tercih ediniz. Bir parça var. Fe se'elehu mâzâ ya emirel müminin. Ey müminlerin emiri nedir diye sordu. Keyfe ente vel hilafete. Hilafetle halin durumun nedir diye sordu. Feecabe Ömer'u, Hazreti Ömer cevap verdi. İnni ahâfu en uhti'e, ben hata yapmaktan korkuyorum dedi. Fela yerudduni ahadun minkum, sizden birisi ben hata yaptığımda bana karşı durmaz, o hatamı düzeltmez.
Düzeltmeyeceğinden korkuyorum. Niçin? Tazimenli. Bana hürmet gösterdiğinden dolayı. Yani bu Hazreti Ömer'dir. Biz buna bunu söyleyemeyiz. Bundan korkuyorum dedi. Fekale Huzeyfetu, Huzeyfe radıyallahu anh dedi ki vallahi lev ra'eynâke haracta alel hak. Vallahi Allah'a kasem olsun ki sen hak yoldan çıktığını biz görmüş olsak leradednâke, seni ne yaparız? Düzeltiriz. İleyhi leradednâke ileyhi. Leradednâke ileyhi. Fekale, Hazreti Ömer dedi ki elhamdülillahillezî ceale li ashaben. Bana ashab veren, ashab kılan Allah'a. Nasıl bir ashab? Yukavvimuneni İzâ i'vacectü. Yani eğildiğimde, büküldüğümde, yanlış yaptığımda beni düzeltecek bir ashabı bana verdiği için veren Allah'a hamdolsun dedi. Muhtasar ifadesi bu. Burada şimdi altı çizili kelimelere bakalım arkadaşlar. Bir el-hilafe kelimesi geçmişti. Keyfe ente vel hilafete hatırlıyorsan mef'ulü ma'dır bu. Fetalı olur. Mef'ulü ma birincisi. Mef'ulü ma'nın olduğu bakıyoruz hemen arkadaşlar. Mef'ulü ma'nın olduğu yer bir burada var. Bir de E şıkkında mef'ulü ma var. Diğerlerinde müpteda falan demiş. Müpteda, matuf demiş. Bunlar olmaz. Aradığımız şık değil. Şimdi iki şık arasında gidip geleceğiz. İkinci altı çizili kelimeye bakalım. İkinci altı çizili kelimesi tazimen. Yani tazimen de mefullehtir. Niçin? Tazimenli, bana hürmet ettikleri için. O zaman ikincisi ne olacak? Mef'ulülle. İki şıktan bakalım mefulle hangisinde var? Bunda temyiz demiş. Bu olmaz. İkinci turda bu elendi. Mefulleh nerede var? Mef'ulü liyecli. E şıkkında var. Doğrudur. Ama bir sağlamasını gene yapalım. Gene sağlamasını yapalım. Bakalım üçüncü altı çizili kelime neydi? Yukavvimuneni. Burada arkadaşlar cale kelimesi. Cale kelimesi ashabenin ne yapmış? İkinci mef'ul olarak almış. Şimdi bu nekire bir lafızdan sonra gelen cümle ne oluyordu? Fiil cümlesi, isim cümleleri. Onun sıfat oluyordu. Dolayısıyla burası sıfattır. Mahallen mensuptur. Bakıyoruz E şıkkında da zaten sıfat demişti. Doğru şıkkımız ne olmuş oluyor? Şıkkı olmuş oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 16. son soruya geldik. Ayyin el hata'a fi isti'malil fi'li fîmâ yeli. Aşağıda gelen yerde fiilin istimali hususundaki hatayı bulunuz diyor.
Ahazel müderrisune yectemi'une fi ka'atil mu'temer. Toplantı salonunda toplanmaya müderrisler başladı diyor. Burada ahaze fiilimiz var. Şuru fiillerinden. Fiilim, haberde fiil muzari olarak gelmiştir. En gelmemesi lazım. O da doğru. Burada bir şey yok. Kâdet tıfle temşi. Neredeyse kız bebek yürüyecek. Neredeyse yürüyor. Burada da kâdenin haberi fiil muzari olarak gelmiştir. Uygundur. Herhangi bir problem görünmüyor. Şer'an nas, insanlar başladı. Yebnûne mektebeten kebiraten, büyük bir kütüphane yapmaya başladılar. Burada da gene şer'a ve haberi fiil muzari gelmiş. Herhangi bir problem görükmüyor. D şıkkı bede'e Mahmudun kara'a rivayeten cedideten. Mahmud yeni bir hikaye okumaya başladı demek istemiş ama bakın burası mazi gelmiş. Halbuki burası yakra'u demesi lazımdı. Bu hatalı. Yani bu aradığımız şey aslında hatalı olan istemiştik. Asallahu en ye'tiye bil ferah. Umulur ki Allahu Teala bir ferah, bir çıkış ne yapar? Yolu getirir. Burası da uyumlu. Asa'nın haberi, fiil muzari ve enin gelmesi de zaten çoğunlukla oluyordu. Dolayısıyla aradığımız hatalı şık D şıkkı arkadaşlar. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Arkadaşlar burada bu testimizi de bitirmiş oluyoruz. İnşallah bundan sonraki test çözümlerimizi takip etmeye çalışalım. Başarılar diliyorum.